Part kaç bilmiyorum Toca Boca. Arkadaşlar bu arada videolarım neden tutmuyor? Bu bölüm en heyecanlı bölümü bu arada arkadaşlar. Arkadaşlar bilginiz olsun, abinin saçını değiştirdim. Bunu karşına bir daha yapmayacaksın, tamam mı? Tamam baba, bir daha yapmam. Telefon tutacağı bulamadım, bir şey yasladım. O yüzden böyle. Ben de yatayım artık. Üstümü de değiştireyim. Ben de yatayım. Ee, ne giysem? Bunu giyeyim. Sabah olur. Rüyamış bunların hepsi. İlişkimiz yok. İçim rahatladı. Bunların hepsi iki rüyamış. Ya bugün karne var. Çok geç kaldım. Abi uyan. Ay ne oluyor ya? Karne var sahibi bugün değil mi? Evet. Daha yeni mi aklına geliyor? Uf, bugün çanta götürmemiz bu arada yasak değil. İstediğimizi giyebilir, giyebilip götürebiliyoruz. Yani kendimiz götürebiliyoruz. Evet biliyorum. Şu an karşıma hazırlayacağım. Tamam sen hazırla. Hı. Hadi sen giyindin mi? Evet giyindim. Çantamı da alayım mı? Hayır bugün çanta götürmek yasak. Tamam götürmeyeyim o zaman. Nicholas nerede? O gitti. Nereye gitti? Annemin yanına gitti. Annem onu götürecekmiş. Senin ablan götürüyor dedi. Tamam gel ben seni götüreyim. Çabuk servise yetişelim. Okula giderler. Önce çocuğu götürürler. Arkadaşlarınıza saygılı davranın, tamam mı? Tamam. Tamam. Hadi görüşürüz. Ya kız çok güzel. İnşallah bugün okula gelir. Öğretmenim, Esila'nın yanına oturabilir miyim? Otur kızım. Esila ne yapıyorsun? İyiyim. Senin yanına da arkadaş gelecek. Bugün dört tane arkadaşımız olacak. Ne? Çok az. Evet, sizi de sayıyorum. Gel kanka, gel. Aşkım ne haber? İyi. Dizinin devamı için hemen gelin. Hemen hesabıma atacağım dizinin devamını. Görüşürüz.